Aa Efe, içeriden bir ses duydum. Aa, gel bakalım içeride ne varmış. Çok merak ediyorum. Hadi gel bakalım. Çok merak ettim ben içeride ne var. Aa, balon adam. Baba adamın her yeri balon olmuş ya. Balon adam olmuş. Bu balon adama ne yapalım Efe? Balon adamı ne yapalım? Balon adam buraya geliyor. Kaçalım. Kaçalım Efe, balon adam geliyor. Bence bu balon adamı ne yapalım Efe biliyor musun? Ne yapalım balon adamı sen söyle. Park mı yapalım? Ne yapalım tekrar söyle.
Hayır, seni patlatmayın.
Efe balon adamı ne yapacağız?
Hayır.
Efe balon adamı ne yapacağız anneciğim?
Hayır, beni patlatmayın.
Patlatacağız balon adamı. Hadi patlatalım. Geliyor, üstümüze doğru geliyor. Kaçalım Efe, kaçalım, geliyor.
Hayır, beni patlatamazsınız.
Efe geliyor, balon adam geliyor. Kaçalım kaçalım kaçalım. Allah kaç kaç, balon adam geliyor, yakalayacak seni Efe. Ben de geliyorum arkasından. Balon adam ben de Efe. Efe balon adam galiba yakalayacak beni. Ay bir balon üstünden düştü balon adamın. Allah, balon adam kendi kendine patlamaya başladı galiba Efe. Balonları düşüyor yavaş yavaş. Galiba balonlarını kendisi patlatmaya başladı Efe. Ağırlığı taşıyamadı. Geliyor. Efe bence o bizi patlatmadan biz patlatalım onu. Hadi al bunu. Al bunu, balon adamı patlatalım Efe. Al bunu.
Hayır, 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 hayır.
Patlatalım. Patlat. Hadi patlat balon adamı. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ah ah. Koş balon adamı patlat. Balon adamı patlat Efe. Patlasın her yere. Ay ay balon adamı patlat Efe. Balon adamı patlat. Patlat balon adamı. Patlat patlat patlat. Patlat. Aa! Kaç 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 Efe. Efe patlatman lazım. Yoksa kendisi patlayacak. Çabuk. Senin patlatman lazım balon adamı. Çabuk. Sen patlat, balon adam kendisi patlamasın Efe. Çabuk patlat anneciğim. Çabuk, bom diye patlayacak şimdi. Az 10 dakikamız kaldı. 10 dakikadan patlamadan biz... Ay patladı. Patlattın. Hadi az kaldı. Kaç tane balonumuz kaldı Efe? Efe kaç tane balonumuz kaldı? Sayalım bakalım. Kaç tane balonumuz kaldı? 2, 4, 6. 10'a yakın bir balonumuz var Efe. Ay patlattın mı? Ayağındaki balonları patlattın. Evet sıra göbeğinde. Göbeğindeki. Ay göbeğindekini de patlattın. Allah. Ay geliyor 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 geliyor. Ay geliyor. Ay balon adamı patlattı. Ay patlattı Efe balon adamı. Ay Efe çok korktum ben ya. Çabuk patlat, patlayacak yoksa Efe. Ay patlat. Ay patladı. Ay kolundakini de patlat. Patlat kolundakini de Efe. Patlat anneciğim. Çabuk çabuk çabuk, 2 tane kaldı. Onları nasıl, onları ben patlatayım mı Efe? Onları ben patlatayım. Ay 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 balon adam patlat Efe. Patlat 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 anneciğim, çabuk patlayacak şimdi, kendisi patlayacak. Ay patlat. Ay diğerini de patlat Efe. Ay anneciğim patlat. Aa balon adam patladı. Ay yazık. Gel dokunalım bakalım balon adama, gel. Balon adam.
Balon adam. Ah, yaşıyor musun? Patladın mı?
Aa, balonlarım kalmadı.
Anneciğim kaldır balon adamı.
Balonsuz yaşayamam.
Tut elinden kaldır balon adamı. Kalksın.
Balon istiyorum.
Elinden tut balon adamı.
Balonları istiyorum. Anne beni.
Balon adamı elinden tut, kaldır hadi.
Ah!
Kaldır anneciğim, kalk de.
Balon lazım bana. Bana balon getir.
Efe kalk de. Efe kalk de balon adama.
Balon getir bana.
Balonsuz yaşayamıyormuş balon adam.
Balon lazım.
Balon lazım bana diyor.
Balon getir bana. Koş balon getir.
Balon getirelim mi?
Ah, balon istiyorum.
Dur, dur balon getirelim balon adama.
Balon lazım.
Dur balon adama balon getirelim Efe.
Balon lazım.
Ay balon adama balon ver Efe. Dur balon verelim balon adama, gel. Gel anneciğim gel. Balon adama balon verelim mi?
Balon.
Al balon ver bir tane balon adama. Şişirsin. Kendine gelsin hadi. Nefes alsın balon adam.
Ah.
Balon ver bir tane şişirsin.
Ay balonum.
Ay, ay yaşıyor balon adam, balonuna kavuştu.
Ay şişireyim bari.
Hadi şiş de hayata dön balon adam. Ay balon adam yaşıyor mu? Ay yaşıyor balon adam. Patlat gene ölsün hadi. Patlat çabuk. Yoksa kendi patlayacak. Patlat. Patlat Efe.
Ay.
Çabuk çabuk patlasın gene. Ay yine patladı balon adam. Ay eyvah eyvah eyvah. Hadi tekrar ver. Tekrar yaşasın. Hadi. Hadi tekrar ver balon. Tekrar yaşasın. Balon adam, balon adam. Kalk. Efe seni yaşatacak şimdi tekrar.
Ay. Ay.
Hayata döndü balon adam.
Balon.
Şimdi tekrar yaşayacak Efe.
Balon. Balon. Patlatma bu sefer, tamam mı lütfen?
Lütfen patlatma diyor. Ben yaşamak istiyorum diyor balon adam Efe. Yaşasın mı yoksa patlatalım mı balon adamı Efe? Ne yapalım? Patlatacak mısın? Balon adam. Balon adam. Patlatmak mı istiyorsun sen? Balon adam.
Hayır, yaşamak için buna ihtiyacım var. Patlatma lütfen. Lütfen.
Anneciğim, anneciğim.
Lütfen.
Bak, ah, patlatıyor musun balon adamı? Ah, patlamadı. Patlamadı Efe. Aa, neden patlamadı balon adam? Ay yine patladı ya. Yazık. Dur bu sefer ben bakayım bakalım kalkacak mı? Balon adam. Balon adam yaşıyor musun? Hii, yaşamıyor balon adam. Hii, bir tane daha ver balon Efe. Bakalım bu sefer yaşayacak mı? Belki bu sefer yaşar. Al balon adam. Balon adam al. Balon adam sana balon getirdim. Hii, aa, balon adam kalkıyor.
Balon. Ama bu sefer patlatmanıza izin vermeyeceğim.
Ha, git bakalım yanına, patlayacak mı balon Efe?
Hayır. Kaçacağım. Kaçacağım şimdi.
Çok merak ediyorum.
Kaçacağım.
Balon adam kaçacak. Balon adam kaçıyor, koş. Koş yakala balon adamı. Koş koş koş. Koş balon adamı yakala. Gel buraya balon adam, seni yakaladık. Buraya gel balon adam. Nereye saklandı balon adam? Nereye saklandı? Patlat. Patlat çabuk. Çabuk patlat. Yaşasın mı? Yaşamasın. Aa, balon adam bitti. Başka balonumuz kalmadı.
Aa, sen de mi patladın balonla beraber Efe? Hadi kalk, balon adamı kaldır. Kalk, kaldır balon adamı. Elinden tut, balon adamı kaldır. Hadi. Kalk balon adam. Kalk balon adam. Sana şimdi su vereceğim de.
Yardım et bana.
Sana su vereceğim.
Yardım et, su ver hadi bana. Koş su getir bana.
Bana su ver. Sana su vereceğim balon adam de.
Su getir. Hadi kalkamıyorum. Balonlarım yok. Balonlarım olmadığı için kalkamıyorum.
Ya da yemek mi versek balon adama acaba Efe?
Ay. Ay.
Ne verelim? Yemek verelim balon adama.
Ay.
Gel.
Efe top ver, top.
Gel. Al al.
Top ver.
Yemek ver. Yemek ver. Balon adama yemek ver. Şekerlemelik ver bakalım kendine gelsin. Ver. Şimdi kendine gelir balon adam. Şekerini yedi ya.
Ne güzelmiş bu böyle.
Aa, balon adam kendine geldi. Efe. Ay aman Allah'ım.
Teşekkür ederim. Gel sarılayım ben sana, teşekkür ederim.
Aferin.
Kurtardın beni. Ay.
Ay aferin sana, balon adamı kurtardın Efe. Aa. Bir daha mı yapalım, verelim? Bir tane daha mı verelim balon adama? Ama bir taneydi, şimdi hayata döndü. Sonra tekrar yaparız. Evet, şimdi babanın yanına git.
Evet.
Babanın yanına git hadi arkadaşlar, hoşça kalın diyeceğiz. Hadi el salla.
Hadi. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Efe ve Balon Adam sizlere teşekkür ediyor. Sayfamıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.